Bismillahirrahmanirrahim. Yağmur yağınca her şey iyiye gidiyor sevgilim. Çamuru çıkıyor dünyanın. Rahatlıyoruz. Eve yalın yalın dönüyoruz da kimsesiz yoktur, yine de yalnızlığı fazla abartıyoruz. Kar düşer, sümbülleri tükenir toprağın. Bize cemre düşsün. Bize cemre düşsün de su olup ağlayalım. Sen sabah ağlarsan ben de sabah ağlarım. Habeşli bir ses vuruyor alınlarıma. Yıkan da ikindi yıkılalım. Sevgilim, seninle ben şu aynı topraktan yan yana büyüyebiliriz. Sen kuş olup uçarsın. Ben kuş olamasam ki konduğun yer olurum, gelip bana konarsın. Gecikme, sakın geçirme ateşimi. Erken konsan yanarsın. Senin kalbin sana, benim kalbim sanadır. Ama yağmur herkesindir sevgilim. Yağmur şu şah damardan içeri, Allah'ın kuluna mesafesidir. Amin.